Kahramanmaraş merkezli depremlerde Hatay'da vefat edenlerin isimleri ve anıları yaşatılmaya devam ediliyor. Hatay Valiliğince Belen ilçesi Fatih Mahallesi'nde İskenderun Belen 6 Şubat Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı'nda gerçekleştirilen etkinlikte afette yaşamını yitirenlerin adlarına fidanlar toprakla buluşturuldu. Konuşmanın ardından Hatay Valisi Masatlı, Hatay Orman Bölge Müdürü İlkay Günar, protokol üyeleri ve öğrenciler toprakla buluşturulan fidanlara can suyu verdi.
Ayakkabısı güzel olan var mı? Kimin ayakkabısı güzel? Senin mi? Ayakkabısı güzel olan şey. Tamam, bu hepimizin ağacı oldu. Bu hepimizin ağacı oldu.
Şöyle aç, şöyle. Öyle aç.
Vali Masatlı, Hatay'ın 9. kez ihya ve inşa edildiğini belirtti.
Bu afet bizde maddi ve manevi çok derin yaralar oluşturdu. Öncelikli olarak depremde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Biz bu projeye ilk başladığımızda şunu amaçlamıştık. Deprem şehitlerimizi unutmayacağız ve unutturmayacağız diye. O bakımdan 15 ilçemizin tamamında deprem şehitleri hatıra ormanı projesi yaptık. Ve bugün de burada ikincisini gerçekleştiriyoruz. İlkini Antakya ilçemizde yapmıştık. Bugün de İskenderun Belen Deprem Şehitleri Hatıra Ormanı'nı oluşturuyoruz. Biz bunları yaparken bizden sonraki gelen kuşaklar da burayı gördükçe hem hatıralarımızı yeniden anımsayacaklar. Diğer taraftan da yeşil bir Hatay, yeşil bir Türkiye'nin ne demek olduğunu görecekler. Şehrimiz 8. defa yıkıldı ve bizler 9. defa ihya, imar ve inşa ediyoruz. Tabii ihya, imar ve inşa ederken deprem şehitlerimizi unutmadığımızı bir kez daha göstermek istiyoruz. Bugün de bu alanda binlerce fidanımızı inşallah toprakla buluşturuyoruz. Fakat bu orman alanı sadece bugün dikilenle sınırlı değil, devamında bu orman alanımızda inşallah büyüteceğiz. Bu projemizin başta Hatay'ımız olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
El sallıyoruz.